Arkadaşlar bugün robot oyunu oynayacağız. Bugün Tunaya özel bir video oynayacağız. Tuna oyunu oynayacak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün robot oyunu videosu çekeceğiz. Şimdi oyuna başlayalım. Arkadaşlar robotları birleştiriyorsunuz. Sonra koyuyorsunuz buraya. Ve robot öldürüyorsunuz. Sonra boss çıkıyor. Boss öldürdüğünüzde para çıkıyor. Şimdi oynamaya başlayalım. Arkadaşlar biz 36 yaptık aslında. Bu Aren'in telefonu.
Evet, tabii ki de benim telefonum olacak.
Arkadaşlar 32 yaptık. 33 yaptık. 34 yaptık. 34'ü koyduk. Arkadaşlar ses gelebilir çünkü Aren de bir tane oyun oynuyor.
Evet.
Aslında ben oynayacaktım, onun elimden oldu.
Arkadaşlar 30 yaptık. 30 diyorum ya. Evet 30 yaptık arkadaşlar. Şimdi robot aldık parayla. Arkadaşlar roket var, roketi boss için kullanacağız. Arkadaşlar bugün başka videolar da çekebiliriz. Ya da yarın. Arkadaşlar boss yapıyoruz. Arkadaşlar boss ne geldi? Arkadaşlar çok zor geldi.
Sanki geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar çabucak yapalım. Şöyle. Bunu koy arkadaşlar. Arkadaşlar roket attık, çok güzel oldu.
Arkadaşlar ben de buradayım, demin konuşmadım. YouTube kanalının sahibi geri geldi.
Arkadaşlar boss'u sömürdük. Boss bay bay dedi. Boss'a bay bay dedik. Hadi görüşürüz boss. Boss'u sömürdük arkadaşlar. Para çıktı bakın. Şimdi şöyle girelim.
Arkadaşlar
Tamam.
bu sizi 13 aldık. Ay 32 aldık. 3 tane mi aldık arkadaşlar?
Arkadaşlar bu uzun bir video olmayacak.
Evet, kısa olacak. Birazdan videoyu kapatacağız.
İkinci boss'a gelince ve o boss'u bitirince videoyu kapatacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben ilk kez en çok konuşuyorum. Arkadaşlar sesini açın mı? Açalım. Bakın arkadaşlar sesi böyle.
No slots available.
Arkadaşlar Ege de burada. Ege tabii ki video izliyor. Ha.
No slots available.
Arkadaşlar şimdi ben konuşmayacağım. Oyunun sesi gelecek sadece.
No slots available. No slots available.
Arkadaşlar Mia var. Kedi.
Benim kedim.
No slots available.
Arenlerin. Arkadaşlar Aren'in kardeşini biliyorsunuzdur. Aren'in kardeşinin bir bacağı şişti. Hastaneye götürdüler. Sonra yine geldiler. Arkadaşlar benim de parmağım kanadı geçen sene.
No slots available.
Arkadaşlar 31 yaptım. 32, 33 yaptım. Ve 34 ve 35 yaptım arkadaşlar. Ve 37 yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar çok inanılmaz. Çok güzel atıyor ya.
Arkadaşlar şimdi sadece şu 37 kalsın. Çünkü ben birleştiriyorum da. Artı arkadaşlar 31 yaptım.
No slots available.
Arkadaşlar filmi tanıyorsunuzdur. Biz onlarla küstük.
Çünkü onlar olmadan hiçbir şey etmiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar ben bazı videolarıma bakıyorum 56 görüntülenme falan var. Ama yani YouTube kanalımızda 14 abone falan var yani. Neredeyse %80'i abone olmuyor kalanlar.
Arkadaşlar benim abim Efe'leri <laughs> like'dan çıktı. Küstüğümüz için.
No slots available.
Arkadaşlar 30 yaptık. Ve 31 veya 32.
No slots available.
Arkadaşlar şarkı geliyor. Bir adam açmış. Kimse. Güzel oldu ama.
No slots available.
Araba açmış arkadaşlar. Arkadaşlar 39 seviye olduk ve 5 elmas geldi.
39 level.
44 tane elmasımız oldu.
No slots available. No slots available.
Arkadaşlar ses çıkıyor. Demek oluyor ki adamlar doğru demek oluyor galiba. Arkadaşlar birazdan video bitecek. Aren konuşmak istiyor musun?
Yok şu anda değil.
Sen konuşmak istiyor musun? Hayır.
Şimdi arkadaşlar
No slots available.
boss'un gelmesine çok az kaldı. Çok az kalmış arkadaşlar boss'un gelmesine.
No slots available.
Boss birazdan gelecek arkadaşlar. O yüzden şu an bir şeyimizi yapalım.
No slots available.
Arkadaşlar 30 yaptık yine. Şimdi 33 yaptık. 34 olacak. 34'ü siz gördünüz. Arkadaşlar boss geldi. Video bitecek demek. Arkadaşlar boss güçlüymüş.
Şimdi hemen şunu ateşle.
Arkadaşlar boss'u sömürdük gibi. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ölebiliriz. Yani kaybedebiliriz. Ama boss'u sömürdük arkadaşlar. Arkadaşlar boss'u sömürdük.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar.
Arkadaşlar durun. Şimdi ben bunlardan alıyorum.
No slots available.
Şimdi bitti arkadaşlar. Bu video bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.